Evet, burası gümrük. Hırvatistan tekne gelecekler. Split'te buraya yanaşıyorsunuz şu gümrüğe. Biz iki tekne yanaştık. Biraz evvel gümrük işlemlerimiz bitti. Orhan abinin teknesi şurada. Benim çanta geliyor, çanta orada. Şimdi yola çıkacağız. Gidiyoruz. Gitmek üzereyiz. Aç abi çantayı.
Bayrakları gördünüz mü?
Gördüm gördüm, sağ ol. Gördük, sağ ol, teşekkür ederim. Bir tane torba olacak orada. Çıkar o torbayı. Ha. Tamam. Onun içinde çıkar bakayım, göster bana. Yeni olan senin, eski olan Orhan abinin. O eski olan Orhan abinin. Çakmak şarjı da koymuş olması lazım. Ama iki tane mi var, bir tane mi var? O senin. İki tane çakmak şarjı varsa biri Orhan abinin, biri senin. Bir tane var değil mi? Tamam, o senin o zaman. O olduğu gibi senin, o olduğu gibi Orhan abinin. Hayır, var mı iki tane çakmak şarjı? Çıkışları, girişleri aynı mı?
Değil.
Bir önce bir kontrol edin. Seninkini ona, onunkini ona vermeyin. Seninki tepeden giriyor. Birinizinki tepeden giriyor. Tamam mı? Senin şarjın tepeden giriyor Hasan.
Tepede yok abi.
Var abi, biri tepeden şarj ediyor.
Neyse, tamam.
Bakarız, tamam.
Doğru mu? Sen çalışıyor.
Ha, seninki mi tepeden? O zaman sen abi yanlış aldın. Tepeden giriyorsa seninki o Orhan abi.
Yok abi, şarj değil ki abi.